Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla yine sizlerleyiz. Uzun zamandır birlikte olan Sıla Türkoğlu ve Ata Ayyıldız sonunda Sıla Türkoğlu Ata Ayyıldız'dan evlenme teklifi aldı. Ve çok güzel romantik fotoğraflarla da günü taçlandırdı ve sizler için de yepyeni karelerini ve evlenme teklif ettiği tekneni ve yüzüğünü sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. İkilinin sevincini biz de paylaşıyoruz sizlerle. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizlere Ata Ayyıldız ve Sıla Türkoğlu'nun birlikte olan çok güzel romantik fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum. Umarım videomu beğendiniz. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi ve yorumlarda buluşmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Sizler de eğer seviyorsanızsa Ata Ayyıldız ve Sıla Türkoğlu'nu lütfen yorumlarda yazınız. Şimdilik hoşçakalın, iyi seyirler. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz.